Merhabalar, ben Elif Suda Sönmezgil. Bugünkü sorumuz asgari ücret ne kadar biliyor musunuz ve sizce ne kadar olmalı? Asgari ücret ne kadar biliyor musunuz?
on bir bin küsurat olduğunu biliyorum.
Evet, on bir bin dört yüz iki. Peki sizce ne kadar olmalı?
yirmi on beş arasında olmalı. Aslında o da yetmiyor. Asgari ücret yükseldikçe her şeyin fiyatı da yükseliyor enflasyona göre. Yani asgari ücretle çalışmak mantık işi değil. O yüzden Allah yardımcımız olsun.
on bir bin dört yüz lira.
Peki sizce ne kadar olmalı?
Asgari ücret bence yerinde kalsa daha iyi olur. Fiyatları aşağı çekseler hem işçiler işçiler mağdur olmaz. E şu an asgari ücret yirmi lira da yapsalar fabrikalar çoğu işçi çıkarır. Bu sefer Türkiye daha çok gerilemeye gider.
Asgari ücret kaç para?
Evet.
Ee, ben bilmiyorum. Yalan söylemek istemem. Çünkü uğraşmıyorum onunla.
Peki siz- Sizce ne kadar olmalı?
Yani şimdi ben yüz yirmi milyon yaprak satıyorum. Hı hı. Asgari ücret ki geldiği zaman yüz yirmi milyon verip alamaz. Limon on lira, pırasa yirmi lira, otuz lira karnabahar. Hı hı. Düşün, patlıcanı var, patatesi var, muzu var, domatesi var, biberi var. Hı hı. Bu insanlar bunu aldığı zaman kaç paraya gelir? Asgari ücrete gelir. Çıkın içinden nasıl çıkacak?
Asgari ücret ne kadar biliyor musunuz?
on bir bin dört yüz iki T L.
Peki sizce ne kadar olmalı?
Artırıyorum, on bir bin dört yüz üç T L. Şaka derim şaka. En az bir on sekiz bin T L olması lazım.
Peki teşekkür ederiz. Peki sizce yeni zamla ne kadar olmalı?
on altı on yedi olması lazım vatandaşın azıcık daha rahat olması için.
yedi lira olması lazım, fiyatlar düşmesi lazım çünkü.
Ben çiftçilikten alıyorum yedi buçuk lira. Ya.
Sizce ne kadar olmalı?
Ben yedi buçuk milyar aylık alayım aydan aya yetmiyor benim yedi buçuk milyar aylığım. Balık parası, portakal parası, elma parası, tamam bitti maaş, gitti.
Asgari ücreti bana ne? Ben e, emekli adamım, bana ne?
E, emekli maaşı ne kadar olmalı?
En az on beş olması lazım. Tabii. Hı hı. E, emekli de şeyde asgari ücrette yirmi olması lazım.
Asgari ücret ne kadar biliyor musunuz?
Biliyorum.
Ne kadar?
on bir bin iki yüz.
on bir bin dört yüz iki. Evet. Peki yeni zamla sizce ne kadar olmalı?
E, yirmi bin lira.
on yedi lira oldu mu normaldir.
on yedi bin olmalı.
on bir bin dört yüz iki lira şu an.
yirmi lira olması lazım.
Peki teşekkür ederiz.
Asgari ücret on bir bin dört yüz lira.
Evet. Peki sizce ne kadar olmalı?
Bence yirmi beş bin lira olmalı.
on bir buçuk değil mi?
Evet, on bir bin dört yüz iki lira. Peki sizce ne kadar olmalı?
Vallahi bir insanın yirmi beş liradan aşağı hiç kimse almaması lazım. Hı hı. Anca karı koca ikisi beraber yirmi beş yirmi beş elli anca öyle yaşarsın. Hı hı. Kesinlikle başka türlü yaşamazsın. Şimdi lokantadan çıktık. Hı hı. Ne verdik? iki yüz elli lira verdik. Ben bir kişiyim. Tek kişi yaşıyorum.
evet.
E düşünsene, ben hiç mi haftada veya ayda bir yere gidip yemek yemeyeceğim? Hı hı. Bu hakka sahip olmam lazım. Ben vergimi veriyorum bu devlete. Hı hı.
E bu özgürlüğü de yaşamam lazım bu devletimde. Ülkemi de çok seviyorum.
Asgari ücret ne kadar biliyor musunuz?
on bir küsur olması lazım.
Evet, on bir bin dört yüz iki lira. Peki sizce yeni zamla ne kadar olmalı?
Ee, ben e, emekliyim kardeşim, çiftçiyim, ben bilemem. Çünkü ben e, takip ettiğim şey, söyle şunu, televizyonda bir on altı on yedi olacağını yazıyor televizyon.
Sizce yeterli mi peki?
Yeterli tabii abim be. Az para mı be?